Merhaba arkadaşlar, ben Halil İbrahim Gül. Bugünkü videomuzun konusu ekranlarımdan görmüş olduğunuz gibi Bitcoin. Bitcoin yirmi bir bin dolar üstüne kendini atamadığı her süre boyunca sizlere anlatmış olduğum gibi diğer iki üç videomda, son iki üç videomda da yirmi bir bandına şuraya şöyle, şuraya yatay biçim yirmi bir bin yedi yüz bandı üzerine atmadığı süre boyunca her türlü düşüşe açık demiştim. Hızlı bir şekilde değer kaybeder demiştim. yirmi binde tutunamıyor. yirmi bin üstünde dünkü videomda da anlatmıştım. yirmi bin üstünde tutunamadığı için de yirmi bir bin üstüne atamıyor. yirmi bir bin üstüne atamadığı için de hızlı bir şekilde on dokuz bin altı yüzlere bir iğne attı. Sizlere hızlı bir şekilde böyle bir video çekerek anlatmak istedim. Çok tehlikeli yerlerde duruyoruz. Bu durmuş olduğumuz yer yani eski düştüğümüz yerlere benzemez on yedi bin yedi yüz bantlarına. Şöyle gösterebilirim. Şöyle on yedi binlere geldiği günlere benzemez. Bura çok riskli. Kendini hızlı bir şekilde buranın üstüne atarsa çok güzel yükselişler görebiliriz. yirmi sekiz otuz iki bin yani bandına kendini atabilir. Ama on dokuz bin e, doların on dokuz bin ile yirmi bin dolar bandında şöyle ekranlarda gördüğümüz gibi kaldığı her süre boyunca hızlı bir şekilde on iki bin dolar bandına düşme ihtimalini çok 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 yüksek görüyorum. Şöyle haftalık bazda açtığımızda grafikler sizlere daha iyi gözükecektir. Şöyle yani şöyle haftalık bazda açtığımızda grafikler size daha böyle hani o nasıl diyeyim imkansız gibi gelmeyecek. Zaten yükselişe bu şekilde başlamıştı. kırk bir bin dolara kadar geldiği bazda on sekiz bin ile yirmi iki bin o eski iki bin on yedi iki bin on sekiz bandına geri geldiğinde orada şöyle diyebilirim, bir ay kadar oyalandıydı. Zaten eski zirvesi de buraydı. Biz buraları gördük iki bin on yedinin sonlarında. Biz buraları yaşadık. Buraya geldiydi. Hani biz en son dip bura diye tahmin ediyoruz. on yedi bin civarı. Zaten burada bir aylık bir süre dolandı. Biz burada iki aydır bu, bu bant aralığında o yani hani on sekiz bin ile yirmi beş bin arasına sıkıştık kaldık. Ve şu an hızlı bir şekilde değer kaybedip yirmi binin altına indik. Burada tutunamayıp yirmi bir bin üstüne atıp da otuz bin bantlarına gitmezsek, ki gitmemiz gerekiyordu aslında. Gitmezsek on iki bin on üç bin dolar bandına bir iniş yapabiliriz. Bu da bizi üzer. Şimdi büyük ihtimalle Bitcoin yatırımcısı şey bekliyor. Ya buradan iki yüz bin dolara direkt hızlı bir şekilde gidelim. Tamam gidelim ama şimdi şöyle göstereyim ben size.
Yani şöyle kırmızı çizeyim. Şimdi diyelim ki geldi, böyle gitmesini istiyorsunuz. Böyle bir yükseliş yapmaz. Şu arayı baz alın. Nasıl on dokuz binden bir dahaki on dokuz bine nerede geldi? iki bin yirmide. Tam iki sene. iki sene boyunca şöyle bir yatay gidişimiz var. Görüyorsunuz. İnişli çıkışlı. Zaten şura üç bin dolar, üç bin iki yüz dolarlara geldiği günü de biliyor. Uzun bir süre oldu. Şimdi biz daha buraya yeni geldik. Benim kendi tahminlerim şöyle şunları kaldıracak olursak niye? Neyse o orada dursun. Şimdi şöyle, şimdi bu bantta böyle çıkıp inecek, çıkıp inecek. Yani kendi benim hani kendi şahsım on iki bini ben beklemiyorum ama e, grafikler onu gösteriyor. Diyelim ki yani şöyle indik çıktık. Şöyle bir elli bin liraya geliriz. Geri ineriz. Geri çıkarız. Yani bu şekilde gideceğini düşünüyorum. Geri ineriz, geri çıkarız. Bu şekilde yüz bine gelir. Oradan sonra böyle inmez ama iki yüz bine şu alandan geri döner. yüz binde büyük satışlar yeriz. Adı neydi? Benim kendi şahsi fikrim on iki bine gelmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ama gelirse de bir e, alım fırsatı olur. Ben kendi arabamı satıp yatıracağımı söylemiştim. Elimdeki bütün sermayeyi zaten yatırmıştım. Gelmemesi gereken bir yerde. Gelirse de devam et diyelim. Gelirse de yapacak bir şey yok. Şu an dominansa da gelelim. Dün dominansı incelemiştim. Dominans da büyük büyük ihtimal şöyle. Günlük bazda açmışız zaten. otuz dokuzdan geri dönebilir. yüzde kırkta şu an. Dominans oradan dönebilir. Yani videomu burada e, size hani satın alın diyemem. E, on dokuz bin yedi yüz yetmişte. Burada anlatmış olduğum hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. yirmi bir bin üstüne atmadığımız her süre boyunca düşüş tehlikemizin devam ettiğini ve e, büyük büyük ihtimal Bitcoin'in de bu şekilde kendini yirmi bir bine atmadığında on iki bine gelme ihtimalimizin yüksek olduğunu sizlere anlatmaya çalıştım bu videomda. Bu videomu biraz kısa tutacağım. Görmüş olduğunuz gibi şöyle dört saatlik grafiklerde yirmi birin altında kapattığım takdirde ilk videomu burada attıydım. yirmi birin altına gidip de dört saat kapatırsak hızlı bir şekilde değer kaybeder demiştim. Zaten değer kaybetti ve burada tutunuyor. Tutunmaya çalışıyor ve burada Kendini geri buraya yirmi bir bine atmadığı süre boyunca da on iki bine gideceğimizi söylemiştik. Ve söylediğimiz senaryo gerçekleşiyor gibi. Hiç istemiyorum ama elimizde olan bir şey değil. Büyük yatırımcılar, balinalar on iki bin dolara gelmesini istiyorsa mutlak gelir. Beni buraya kadar dinleyen, izleyen herkese teşekkür ederim. Videomu beğenip like atmayı ve beğeni arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Burada anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ben şu an görmüş olduğum grafiksel olarak gidişatı sizlere anlatmaya çalışıyorum. Umarım on iki bine gelmek, on iki bine gelirsek de hızlı bir şekilde oralardan alım yaparız. Buraya kadar dinleyen herkese baştan teşekkür ederim. Görüşmek üzere.